Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 22 Kasım 2020 Pazar. Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca koronavirüs verilerini sosyal medya hesaplarından yayınladıktan sonra biz de kameralar karşısına geçtik. Sizlere yorumlu bir şekilde anlatabilmek için. Bakalım bugün kaç kişiye koronavirüs testi yapıldı? Kaç kişi koronavirüse yakalandı? Kaç kişi koronavirüsten hayatını kaybetti? Kaç kişi koronavirüsü yendi? Aktif koronavirüslü hasta sayılarını ve toplam koronavirüs verilerini şimdi sizlere anlatmaya başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, bugünkü tabloda görülüyor ki vaka sayısı, iyileşen hasta sayısı, aktif koronavirüs hasta sayısı ve ağır koronavirüslü hastalarımızın sayısı yükselişte. Tabii ki iyileşen hasta sayımızın yükselmesi bizi sevindiriyor. Bu da demek oluyor ki sağlık çalışanlarımız özenle çalışmaya devam ediyor. Geçelim bugünkü verilere. Sevgili arkadaşlar, bugün 155.516 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Dün bu test sayıları 152 binlerdeydi. Çok az bir rakam olsa da yükselmiş oldu. Bugünkü vaka sayımız 6.000'leri gördü. 6.000'in üzerinde. 6.017 vatandaşımızın bugün koronavirüse yakalandığı tespit edildi. Dün ile arasında 485 fark var. Dün vaka sayımız 5532 idi. Bugün 6017 maalesef. Sevgili arkadaşlar, vefat eden koronavirüs hastalarımızın sayısı 139. Dün itibariyle bu sayı 135'ti. 4 kişi daha fazla düne göre. İyileşen koronavirüs hastalarımızın sayısı düne nazaran çok yüksek. Dün 3233'tü. Bugün iyileşen koronavirüs hastalarımızın sayısı 3812. Yani 579 vatandaşımız bugün koronavirüsü yendi ve iyileşti. Düne göre 579 daha fazla. Bugünkü sayıyı tekrar söylüyorum. Bugünkü koronavirüslü iyileşen hastalarımızın sayısı 3812. Bakın arkadaşlar, iyileşen koronavirüsü hasta sayısı ile bugünkü vaka sayısı arasında tam olarak 2205 fark var.
Evet arkadaşlar. Ağır koronavirüs hastalarımızın sayısı da düne göre 96 daha fazla. Bugünkü ağır koronavirüs hastalarımızın sayısı 4217. Dün itibariyle bu sayı 4121'di. Bugüne kadar yani 11 Mart'tan 22 Kasım 2020 tarihine kadar Türkiye'de 17 milyon 245 bin 617 koronavirüs testi yapıldı. 446.822 koronavirüs hastalarımızdan 12.358 koronavirüslü hastalarımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Vefat eden sayımız da arttıkça üzüntü bizi daha da kötü ediyor. Üzülüyoruz böyle vefat edenleri gördükçe. 374.637 vatandaşımız da koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. En azından iyileşen koronavirüs hastalarımızın da olduğunu görüyoruz. Sağlık çalışanlarımız bizler için özenle çalışıyor ve dikkatli çalışıyor. Bizler de arkadaşlar ne yapacağız? Hem kendimiz, ailemiz, bir de sağlık çalışanları için koronavirüs tedbirlerine uyacağız. Sosyal mesafe, maske kuralı ve de temizlik kurallarına dikkat edeceğiz. Evet arkadaşlar, son olarak aktif durumda bulunan koronavirüs hastalarımızın sayısı 60 bine dayandı. Bugünkü koronavirüs hastalarımızın, aktif koronavirüs hastalarımızın sayısı 59.827. Geldik bugünkü videomuzun da sonuna sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilmeniz için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşmayı da unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve de son olarak benimle kalın.